Uzak Şehir öyle bir esti ki arkasından fırtına kopardı. Ekranlar onunla yandı. Aşiret dizileri onunla yeniden şahlandı. Şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Yeni gelenler uzak şehrin tahtına oturabilir mi? Halef, Köklerin Çağrısı, Urfa'nın kalbinde geçen aşkın, gücün ve sırların gölgesinde bir hikaye. Başrollerde İlhan Şen, Aybüke Pusat ve Biran Damla Yılmaz var. Görüntüler etkileyici, senaryo merak uyandırıcı ama gözler hala Alya ve Cihan'da. Çünkü seyirci hala o havalimanında zamanın durduğu anda ve bitmedi. Yeni sezonda Show T V'den bir başka aşiret dizisi geliyor. Bereketli Topraklar. Kadroda Engin Akyürek, Bahar Süer, Bilal Yiğit Koçak ve Sarp Akkaya gibi güçlü isimler var. Ama gelin gerçekleri konuşalım. Uzak Şehir, Asmalı Konak'tan sonra en yüksek reytingi alan aşiret dizisi oldu. Sadece bir aşk değil, bir tutku, bir aidiyet, bir suskunluk hikayesi sundu izleyiciye. Alya'nın gözyaşı, Cihan'ın suskunluğu hala dilimizde. Evet, yeni diziler geliyor. Hepsi çok güzel, çok iddialı, çok güçlü. Ama Uzak Şehir başka bir şeydi. Bir dizi değil, bir duyguydu. O yüzden şimdi herkes yine Uzak Şehir olur mu diye soruyor. Ama biz biliyoruz. Uzak Şehir geçilmez, sadece iz bırakır. Yeni sezonun dizileri sizi heyecanlandırıyor mu? Sizce Halef mi daha iddialı yoksa Bereketli Topraklar mı? Yorumlara yazın. Ama bir gerçeği unutmayın. Alya ve Cihan hala konuşuluyorsa Uzak Şehir hala zirvededir.